Sultan şehrin güzel insanları, saygı, sevgi, hürmetler. Hepinizi selamlıyoruz efendim. Muhabbetimiz devam ediyor. Ramazan bütün güzelliğiyle devam ediyor. Bizim muhabbet de devam ediyor. Bereketlendi Ramazan'da her şeyimiz. Sohbetlerimiz de bereketlendi. Bak her gün konuşuyorum burada. Siz de sabırla her gün dinliyorsunuz. Ne demişler? Dinleyen konuşandan arif gerek. Yani dinleyendedir iş, konuşanda değil. Dinleyen arif biri olacak ki o konuşulanlar işe yarayacak ve benim dinleyenlerimin hepsi şu anda benden arif. Onu ben biliyorum. Yani mesele konuşanda değil, mesele muhabbeti dinleyip sevende. Efendim bugün önemli bir konudan bahsedeceğim. Bak bu kadar gündür beni dinliyorsunuz. Aynı zamanda ne yapmış oluyorsunuz? <laughs> Bana sabrediyorsunuz efendim. Sabrınıza da hayranım bu arada. Ben bile kendime bu kadar katlanamam. Sabır bugünkü konumuz efendim. Ne kadar önemli bir şey. Derler ki her şeyin başı da ortası da sonu da sabırdır aslında. Her şey sabırla çözülür. Sabır kalbin anahtarıdır. Sabır her kapıyı açar. Sabırlı olacağız. Sabırsızlık iyi bir şey değil. Bir an önce tez canlı diyoruz ya. Ya hemen olsun istiyor. Ya bir bekle, bir nefes al, bir dur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi. Bir karar almadan önce 3 gün müsaade isteyin diyor. 3 gün düşünün, öyle karar verin. Sabır. Şöyle o ilk günün heyecanı bir geçsin. Ev alacaksınız ya da bir araba alacaksınız. O heyecanla değil. Alacağınız şeyi bulun, kararınızı verin, sonra 3 gün bir bekleyin. O duygular bir yerine otursun, o akıl bir yerine gelsin iyice, o heyecan gitsin. Şöyle sakin kafayla karar verelim diye. Sabır önemli bir şey. Birbirimize sabredeceğiz. Başımıza gelenlere sabredeceğiz. Bu niye beni buldu? Niye hep bana oluyor? Böyle yapmayacağız. Hani o daha önce anlattığımız huysuz çocuk gibi. Niye? Bana ne? Bana ne? Ben bunu istiyorum. Öyle huysuzluk yapmayacağız. Başımıza bir şey mi geldi? Niye bana olduğu düşünmekten çok, ya niye olduğu düşünmek daha iyi. Bir yerde bir yanlışlık mı yaptım acaba? Yani böyle şeyler olmazdı ama bir hatamız oldu demek ki bir yerde. Sabır. Başınıza gelene sabır. İşte sabır. Evde sabır. Çarşıda sabır. Pazarda sabır. Trafikte sabır. Trafikte adamı görüyorum böyle deli gibi her şeye sinirleniyor. Ona bağırıyor, ona laf söylüyor, onu bilmem iteliyor bu. Ya ne oluyor? Bize biraz sabır. Trafikte böyle deli gibi insanlar görüyorum böyle. Hani bu kadar asabiyet.
Trafikte 3 saniyesi bile kıymetli çünkü. 5 saniye böyle beklese tat kornaya basıyor. Ya kırmızı ışık yeşile geçmeye teşebbüs ederken adam kornaya basıyor arkadan. O kadar kıymetli vakti çünkü. Böyle 3 saniyesini harcayamaz. Çok kıymetli. Aynı adam o trafikten çıkıyor, mahalleye gidiyor, kahveye bir giriyor, 6 saat orada öldürebiliyor. Trafikte 3 saniyen kıymetli, kahvede 3 saat, 5 saat harcıyorsun. Biraz sabır. Hemen kornaya basmayın. Biraz sabır. Öndeki acemimi, moralimi bozuk, hastamı kimse keyfinden beklemiyordur. Yani hayatımızın her yerinde sabra ihtiyacımız var. Yaşayamayız. Sabır bizim için lazım. Ona buna mı sabredeceğim değil. Yaptığınız sabır size yarayacak. Sağlığınıza, huzurlu olmanıza, mutlu olmanıza yarayacak. Sabır etmeden yaşayamayız. Her gün kavga ederiz. Düşünsenize hiçbir şeye sabretmeyeceğim dediğinizi. Bundan sonra hiçbir şeye sabretmeyeceğim ben. Ne olursa karşını vereceğim deyin. Bir deneyin bakalım. Benim bir arkadaşım denedi öyle. Dedi ki bir gün karar verdim. Artık kimseye eyvallah etmeyeceğim. Her şeyin karşılığını vereceğim dedi. 10 gün, bir hafta 10 gün sonra gel dedi ki böyle yaşanmaz. Ne oldu dedim. Abi her gün kavga ettim dedi. Bir eyvallah demedim, her gün kavga ettim. Bu eyvallah demek ne büyük nimetmiş dedi. Sabır. Sabır sizin için lazım yani. Birbirimize sabredelim. Hemen parlamayalım. Toleranslı olalım. Beşerdir şaşar diyelim. Kuldur hata eder diyelim. Hemen birbirimizi silmeyelim defterden. Öfkelenmeyelim. Öfke baldan tatlıdır ama aynı zamanda da kalp için zehirdir. Ve diyorlar ki öfkeyi şöyle bir kazıyın, altından ne çıkar? Kibir çıkarmış efendim. Aman ha. Sabırlı olalım. Allah sabrınızı artırsın. Allah sabrı cemil versin inşallah. Güzel bir sabır versin. Bizi sabredenlerden etsin inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bugünlük bu kadar. Allah'a ısmarladık.